Selamünaleyküm dostlarım. Dostlar, eee, çok şükür akvaryumun kurulumunu bitirdim. Ve bitireli de birkaç gün oluyor tabii. Eee, ve bazı sorunlar yaşandı. Eee, bununla ilgili de açıklamayı videonun sonunda yapacağım. Şimdi akvaryumun kurulumunu izleyelim. Eee, ondan sonra açıklamayı yapacağım size. Dostlar, akvaryumu boşalttım. Dışarıdaki canavarların akvaryumunu arkasını siyaha boyadım. Buraya getirdim. Ee, balıkların bir kısmını buraya koydum. Ondan sonra e, bir kısmını da, hani büyük bir çoğunluğunu da e, arkadaşa verdim. Hani burada çoğunlukla yavrular olsun istedim. Çünkü bayağı bir kalabalık oldular. Yavruları yakalamak o bitkilerin arasında bayağı bir sıkıntı olur. Ee, dedim büyükleri al, biraz da bana bırak. Yavrular kalsın gibisine. Şimdi ee, buraya böyle ufak ufak başlayacağım. Bitki siparişleri verdim. Bitkiler gelecek. Ondan sonra ee, bakalım nasıl bir şey olacak. Nasıl yapacağız, nasıl edeceğiz? Ee, bir daha öyle bir sıkıntıyla karşılaşacak mıyız? Göreceğiz. Şimdi ben ufak ufak başlayayım, lafı fazla da uzatmayalım. Ondan sonra e, başlayayım, bakalım nasıl olacak, nasıl bitecek, hep beraber görürüz. Neyse.
Evet dostlar, şimdi e, bu akvaryumu yaklaşık bir saat, yani belki bir buçuk saatte falan bitirdim. E, şimdi babam rahatsızlandı. Yaklaşık on gün hastanedeydim. Bir hafta on gün gibi. Ee, onun için bayağı böyle bir bitkiler bekledi. Şunu da belirteyim. Bitkileri e, yaklaşık on iki gün önce falan iki parça olarak elime geldi. Ee, video e, şeyde bu bitkilerin tanıtımını yaptığım video, bir önceki video yani, e, geldiği gibi ben o videoyu çektim. Ondan sonra e, ama editlemedim. Hastaneden böyle bir iki saatliğine böyle geldim, üzerimi başımı değiştireyim falan filan diye. Ee, o arada bitkileri görünce hemen bitkileri ekmeye başladım. Kafamda az buçuk böyle e, fark, yani bu tarz böyle bir şey yapacağım belliydi. Yalnız bir iki tane eksik vardı. E, şuralara bir şeyler yapacaktım. E, onun için e, ve diğer köşeye de bir şeyler yapacaktım. E, ama onları yapmadım. Hemen e, elimdeki bu kütüklerle bu şekilde hazırladım ve bitkileri ektim. Ama dediğim gibi e, babam rahatsızlanınca bitkiler elimdeydi. Kurulumunu yapamadım ve bayağı bir bitkilerde zayiat verdik. Öne, e, en önemlisi e, zemin bitkilerinde bayağı bir zayiat verdim. Ee, Kübaların hepsi, pardon, Monte Carlo'ların hepsi öldü. Ondan sonra hepsi kavanoz içerisinde perişan olmuşlar. Leş gibi de kokuyorlardı zaten. Ee, sadece elimde şu an e, bu Glostos tigmalardan var. Biraz. Onları bu şekilde ektim. Ee, bunlar da bayağı bir zayiat vermiş. Ee, hemen hemen yarısı ölmüş vaziyette. Bakın burada zaten e, sarı yaprakları görürsünüz. Şurada da mesela ona keza. Allah'ın izniyle inşallah toparlanacak. Ama tabii bu biraz daha normal şartlardan biraz daha uzun bir zaman alacak. Ee, ya bu aksilikler bir türlü peşin bırakmıyor. Ama tabii bu sağlık sorunu aksilik anlamında söylemiyorum bunu. Ee, babam iyi olsun, bitki falan önemli değil. Ama e, hep bu şekilde bir sorunlarla karşılaşıyorum. Ee, yani burada mesela şu bitki, yapraklarını görüyorsunuz, böyle alt yaprakları iyice sarı sarı. Bayağı da bir yaprak ayırdım bundan. Normalde daha yoğun yapraklıydı. Onu kütük üzerine sarmayı düşünüyordum. Kütüğe tutunan bir bitki. Ee, ama şu an gayri ihtiyari diktim. Ondan sonra buradaki bitkiler aynı ona keza. Mesela şurada şu bitki, bunu çok istiyordum yetiştirmek. Ama şu an durumu perişan bir durumda. Ee, yani akvaryumun içine koymuştum sadece. Şimdi oradaki, buradaki balıkları e, buraya almıştım. Hepsi de burada şu an. Ama bunları buraya koymayacağım. Aynı şekilde üstte de e, bitkileri bu şekilde koymuştum. Ondan sonra hani bir, bir iki güne kadar hemen hallederim gibi. Sonradan baba rahatsızlanınca apar topar hastaneye gittik. Ve babanın yatışını verdiler. Allah'a çok şükür durumu şu an çok çok iyi. Ee, tabii söz konusu da baba olunca e, ne akvaryum görüyor göz ne bitki. Onun için sürekli yanındaydım. Ama durumlar böyle. Allah'ın izniyle inşallah toparlanacak. Hiçbir kafamda bir şey yok. Ee, sıkıntı yok. Toparlanacak ama akvaryumu istediğim gibi yapamadım. İstediğim gibi e, tasarlayıp yapamadım. Yavaş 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 yapacaktım. E, farklı bir şeyler vardı kafamda. Ama olmadı. Buna da şükür. E, yüzde doksanı, yüzde sekseni elimizde bitkilerin. E, artı buralara da yine karşı akvaryumdan ekleme yaptım. Diğer köşeye de aynı şekilde ekleme yaptım. Mecburen. Çünkü bitkilerim, hani diğer bitkilerde de hep ayıklama yaptım. Ee, mesela karşıdaki e, güllerde e, yine zayiat var. Ee, başka yine buradaki mos türlerinde de zayiat oldu. Biraz da karşı taraftaki akvaryumdan ekleme yaptım. Durumlar böyle. Ee, akvaryum yine güzel ama hani içime sinerek sindi ve sinerek yaptım. Ama e, işte biraz daha zemin bitkim olsaydı, yani onlar ölmeseydi, ekleme yapsaydım daha da güzel olacaktı. Durumlar böyle. Ee, bunu da sizinle paylaşmak istedim. Uzun zamandır da video atmıyorum. Ee, ilk geldiğim gün e, direkt o bitkilerin açılış tanıttığım videoyu hemen editleyip atmıştım. Ondan sonra e, akvaryum da tabii kendine gelmedi daha. Onun için de bir iki gün daha bekleyeyim falan filan mevzusu oldu. Bu şekilde de sizinle akvaryumu buluşturmuş oldum. Umarım akvaryumu da beğenirsiniz tasarımını. Ee, durumlar böyle. İnşallah bitkiler en kısa zamanda tutunurlar. Ee, ufak ufak böyle e, bir canlılık gösterirler ki şu ana kadar e, değişen hiçbir şey yok. E, hiçbir toparlanma yok bitkilerde. Ondan sonra ama işte karbondioksitimiz açık. Daha sıvı besin de vermedim çünkü yeni bitkiye sıvı besin de verilmez. Ondan sonra e, yeni ekilmiş bir bitkiye sıvı besin verilmez. Ama bu şekilde bir şeyler yaptık. Umarım beğenirsiniz. Ee, olur da bir eksik veya farklı bir şey aklınıza gelirse yorumlar kısmına da yazın. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı da unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.